Merhaba arkadaşlar, Emir'in YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Uzun süreden sonra video çekeceğiz. Bugün sizlerle birlikte Emir'in odasını vloglayacağız. Odadan içeriye girdiğimizde hemen burada Emir'in masası var. Şöyle. Burada en sevdiği arabası var. Emir, arabanı gösterir misin?
Arkadaşlar bakın. Her tarafı açılabiliyor bunun. Şöyle açılabiliyor.
Bir de kornası da var.
Ayrıca da böyle buradan da açılabiliyor ama buradan sadece şuradan açılabiliyor.
Şöyle. Evet, Emir'in arabası çok güzel. Hatta üstten de şey var ama orası açılmıyor, değil mi?
Evet, orası sunroof ama açılmıyor. Yani açılır da. En zor açılan da arka kapılar ya. Azıcık zor açılan. Allah.
Kapılar pek açılmıyor. Arka kapılar. Ön kapılar açılıyor mu?
Şurası açılmıyor.
Şu arabanın motoruna bakın arkadaşlar. Şöyle.
Audi'nin A8 motoru, yeni çıkan motoru.
A7 arkadaşlar bu arada.
Allah.
Burada da Audi'nin bir arabası var. RS5 mi bir şey diyor arkadaşlar bunda. Bu da çok güzel.
Arkadaşlar bakın, hani direksiyonları biliyor musunuz? Ona basınca direkt korna çalıyor.
Direksiyona bas. Işıklar da yanıyor.
Bakın.
Çok güzel bence.
Bakın şurada direksiyon var ya, ona basınca korna yanıyor.
Arkadaşlar bir de burada Emir'in çok güzel bir masası var. Şöyle kalemlikler. Emir şuradaki minik sulu boyası çok güzel. Bir de burada Emir'in hatıra şeyi var. Bu arada arkadaşlar Emir ayın öğrencisi oldu. Bence çok büyük bir başarı. Burada da arabaları var şöyle. Bence güzel bir masa. Burada da Emir'in çok güzel hoparlörleri var. Ve de çok ağır bir kumbarası var Emir'in arkadaşlar. Burada da bir tane çöp kovamız var. Burada da Emir'in tatlış mı tatlış kuşu var arkadaşlar. Şimdi Emir'in yatağına geçiyoruz. Emir, yatağını anlat.
Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi yorganlar arabalı arabalı. Hepsi arabalı. Çünkü çarşaf hem arabalı, hem şey arabalı, yorgan hem de yastık arabalı.
Arkadaşlar burada Emir'in halısı da böyle yoldu. İstediği zaman arabasıyla oyun oynayabilir. Emir arabanı getir. Bir tane arabanı getir şuradan.
Arkadaşlar bu yeni bu arada.
Emir istediği zaman burada arabasını sürebilir. Yani bence çok mantıklı bu halılar, değil mi? Neyse.
Arada bir drift attırıyor şimdi.
Şimdi Emir'in sehpasına geçelim arkadaşlar. Burada Audi arabasının sergi şeyi var burada. Burada da en sevdiği arabalar var. Burada işte Bir şeyler yapıyor burada arkadaşlar. Burada Emir'in böyle çok tatlı oyuncakları, oyuncakları var. Şimdi en güzeli burada Emir'in arkadaşlar çok güzel bir bisiklet var. Burada da skuturu var.
Arkadaşlar.
Hatta bisikletin şöyle düğmeleri de var, göstereyim.
Bakın arkadaşlar.
Böyle ışıklar var.
Arkadaşlar bu normal mod ama bu çakal modu. Bu normal mod, bu çakal modu.
Evet, bence çok güzel. Burada Emir'in bir sürü oyuncağı var arkadaşlar. Hatta burada çok güzel bir sihirli sandığı var.
Sandığım.
Özel eşya sandığı. Bu videoya 15 like gelirse belki açarız arkadaşlar. Çekeriz diyorsunuz. Bir de burada açamadım. Burada da böyle Emir'in bir sürü arabası var işte. Burada da yazı tahtası var arkadaşlar. Böyle. Şimdi buranın daha detaylı bir videosunu çekeceğiz. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoya 15 like gelirse Emir'in özel eşya kutusunu açacağız.
Görüşürüz arkadaşlar. Bye.